Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me.
Başlayalım geldiğin zaman.
Tamam. Gel bakalım.
Geliyorum.
Kimse yok.
Adam yok.
Kaçtı. Eve mi gitti acaba? Aa, oradaymış.
Aynen.
L'den aşağı düştü.
<laughs> Öldü adam.
Bir L'de.
Düştü, nasıl düştü onu merak ettim.
O da öldü.
O zaman nereye gidelim?
Ama orada başka birilerine çatışıyorlardı.
Ha.
Düşürdüm onu.
Nerede?
E kapı kapıyı açmış, kapıyı açmış. İçeri girdi. Düşürdüm onu gene.
Gördüm. Sinirlenler teker alınca herhalde.
Bir tane attım. Biri kafaya vurdu, öbürü ayaklarını.
Koşuyor.
Aa, fark ettim zaten. Helal.
Şöyle sen bitirmeye çalışıyorsun ha.
Çok iyi.
Bitirmeye, bitirmeye çalıştı seni.
Aynen. Çok vurdum. İkisine de çok vurdum.
Şerefsiz ya.
<laughs>
Bitirmeye oynarsan bitiririz kardeş. Oha.
Bunda hiçbir şey yok.
Ne, ne yaptın ha?
Efsane oldu yaptım.
<laughs>
Kafalık, kafalık, kafalıkla kask kalmadı ama alayım onları dur.
Oturdun yanıma öyle bir yaptın ki efsane. Seni izliyordum ben.
Aynen aynen. <laughs> Müthiş bir yaptım abi. Silahlar doldu yani.
Adam da ben de full adam. Şu an fullendi yani silahlar. Yukarıdan biri sıktı. Ne oldu oğlum?
Çok iyi, çok iyi.
Bana vurmuş.
Arabayla geliyorum. Arabayla geliyorum sana doğru.
<laughs> Tamam. Adam kar karşıda tutluyor. Kaç tane ölecek lan o adam?
Ki, kili çaldım da.
Karşı. Tamam, karşıya koşuyorum.
Gel gidelim. Direkt gitmeyelim mi geri?
Geri bence gitmeyelim. Burası sıkıntı çünkü.
Tamam.
Onlar bize gelemez büyük ihtimal.
Tamam.
Benim kafalık mafalık hiçbir şeyim yok. Bunu vurmamız lazım.
Tamam. Biraz yavaş. Geliyorum. Biraz yavaş.
Tamam. Tamam.
Gel.
Şu taşın orada bir yerde olabilir ha burada.
Bomba attı. Ne yapıyorsun lan sen? Çıldırmış.
Bunda hiçbir şey yok. Bunun tutu sağlammış.
Hı.
Kafalı direkt çekmiş sniper.
Kırıktı ya. Çektim ama.
İyi güzel, bunu da buradan atladık. Şimdi orayı kollayabiliriz, gel.
Alan geliyor. Alan geliyor.
O zaman
Bir tane tam iki yüz kırk adam var. Taşın orada.
ben, ben cam basıyorum.
Düşürdüm. Ama gidelim alana, boş ver.
Tamam.
Seni takip ediyorum.
Tamam. Tepe arayacağım ama
Tamam.
on dört kişi var.
Orada ateş var gittiğin yerde.
O aynen döndüm.
Burası iyi sanki.
Tamam, durdum. Durdum burada.
Her yerde adam var, dikkat et. M K'lı var üstümüzde.
Aynen öyle.
Bizim adam M K almış.
Valla aynen. Mas doğru.
Şey falan var burada.
Sen tepeme çöktün usta.
Yok ki, yok ki boş.
Bana fena vurdu. <laughs> Yeleğim darmadağın olmuş.
Cam basıyorum ölmezsen.
Tamam.
Nereden atıyor bana ya? Bu bizimkiler değil. Şurada safe'im herhalde. Anlamadım ama. Nereden attığını göremedim.
Şeyden atıyor M K elli tarafından.
elli tepeden mi?
Galiba.
Ama tepeye baktım ya, kimse görmüyor bizi. Ne bileyim.
Bana da oradan attı. Motor açıktı oradan şimdi.
Bence orada birkaç kişi de M K var.
Arkamızda adam var, arkamızda. Tam arkamızda. yüz kırk beş.
Alanda sayılırım herhalde.
Vurdum ikisini de. Aa adam arkamızda.
Öyle. Evde evde. Evde evde.
Tamam. Aa, ne çatışma oldu.
Yelek olmayınca yelek olmayınca tak diye düşüyorum.
Yelek var loot'ta. Şey drop'ta.
Gidemedim oraya ki. Ne yapalım? Alana koşalım ya.
Onlar ne yapacak acaba?
Bekle geliyorum. Burada bir yerde olmaları lazım.
Büyük evdeler büyük ihtimal. Ama alana gidebiliriz yani.
Tamam. Aha atıyor.
Sana mı?
Yok canım.
Arabalarımız sağlam hala. Şu taş tehlikeli taş. Taşı almak istiyorum. Reis gel taş basalım mı?
Geliyorum. Samanlığa dikkat et.
Büyük ihtimal çukurdalar ya.
Aynen orada da büyük. İçecek içiyorum ben burada.
Tamam.
Ben şu samanlığa geçeyim mi?
Bera beraber gidelim.
Saman... Tamam gel.
Sana mı?
Adam burada. Solumuzda bir tanesi.
Gördüm geliyor. Düşme düşme düşme.
Bomba atıyorum bu sol tarafa.
Sağ var galiba. Bomba. Bu da sağda galiba, şey yetmişte, yetmiş beşte. Heh, gördüm.
Aynen sana atıyor. Helal.
Abi, abi, kill canavarı. on kill.
Üç de bende.
Maşallah.